Oğlum daha dur. Bunun üçüncü çocuğu var. Dördüncü çocuğu var. Beşincisi var.
Aman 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 abi ne yaptın? Efe bu yaşa gelene kadar canımız çıktı şimdi Zeyno. Oo yok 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 yeter.
Herkes sen mi usta seri üretime geçsin?
O ne biçim laf lan? Atölye mi oğlum bizim ev? Mal mı lan benim çocuklarım?
Ya ben öyle mi dedim ya? Nereden anlıyorsun ya?
Hadi sene kızım hadi.
Abi siz bilirsiniz buyurun.
Tamam, benden günah gitti. Buyurun.
Bu kaset gerçek mi?
Hem de nasıl gerçek Rıza Baba.
Yakıştı mı gerçekten? Yok artık ya.
Usta ben ölmek istiyorum ya. Yaşamak istemiyorum. Ne gerek var ki?
Dur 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 bak en heyecanlı yeri geliyor şimdi.
Hüsnü.
Efendim Rıza baba.
Devriye aracı dün gece sende kalmıştı değil mi?
Evet Rıza baba.
Gerçi pek durduğu yerde kalmamış ha. Bayağı bir işe yaramış. Var mı bir açıklama?
Yok Rıza baba. Nasıl olsun ki?
Oğlum milleti kapı kapı topladık. Ekip arabasını parti arabası yaptık. Ona da eyvallah da. Babam öğrenirse neler olur hayal edebiliyor musun ha?
Babam pirelerle dans ediyordur şimdi.
Ulan eşek sıpaları. Ulan ben sizi ben var ya. Ben var ya sizi.
Ortamımız nasıl abi? Felaketsiniz valla. Yalnız benimki duyarsa da fena olur. Asılır kulaklara. Boş verin abicim. Takılmayın bu detaylara.
İnanmıyorum.
Hadi beyler kop kop. Hadi.
Ulan tokmak kafa.
Ne oldu? Gülüyordun.
Rıza baba ben nasıl özür dileyeceğimi bilmiyorum.
Ya.
Kesin Metin'le Tekin'in fikridir bu. Bizimkinin aklına bile gelmez Rıza Baba böyle şeyler. Ben bilirim tokmak kafamı.
Tabii tabii Melek. Nesini bilirsin be. Uyutmuş seni çıkmış işte.
Evet. Hem ne satıyorsun hemen lan? Ayıp değil mi oğlum? Çocuk onlar lan çocuk. Hemen bizim çocukların üstüne at hemen ya.
İnternete mi koymuşlar ya?
Evet abi. Dün gece yüklemişler.
Vay eşek sıpaları vay ya.
Ya deli gibi izleniyor dünden beri.
Onu izlemek demiyorlar canım benim.
Ne diyorlar?
Tıklanmak diyorlar.
Ne tıklanmak mı?
Evet, tıklanmak.
Ah Hüsnü abim ah.
Ne oluyor be?
Gel gel sana tıklıyorlar.
Ne diyorsun lan sen? Ne tıkı oğlum?
Gel abi gel izle şunu bak. Gel gel.
Allah kahretsin. Bunu burada ne işi var?
İnternete koymuşlar abi.
Nasıl internet ya?
Yani sadece biz değil. Dün geceden beri 56 bin tık almışsın abi.
Tık mı?
Tık usta tık. Acı ama gerçek. Tıklanıyorsun.
Lan ne biçim konuşuyorsun be? Ne biçim konuşuyorsunuz?
Abi yani video izleniyor manasında. Değil mi?
Ya ben ne yaptım ya? Ben kime ne yaptım ben ya?
Ya ne var bunda bu kadar üzülecek abi?
Hoşuna gittiyse seni tıklasınlar. Ha? Ha?
Ayıp oluyor ama.
Değil mi?
Ha? Ayıp değil mi?
Bayağı tıklanmış bak bayağı.
Hüsnü.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey amirim. Arkadaşların her zamanki zevzeklikleri.
Emin misin? Kulağıma tıkır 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 bir şeyler geldi mi?
Pardon, pardon amirim. Pardon.
Ya benim toz sucuklu olacaktı yalnız.
Sucuk kokar, kaşarlıyı.
Mazlum. Oğlum şu masa örtüsünü bir değiştir bak. Toz içinde bu ya.
Mazlum. Benim çay açık olacaktı.
Geliyor herhalde, sabret azıcık.
Mazlum benim çayı iptal et, soda ver.
Tamam.
He Mazlum. Peçete de getir buraya, peçete.
Mazlum, Mazlum.
Limon, limon.
İçine de limon koy. Soğuk olsun yalnız ha.
Tamam.
Mazlum duydun mu?
Mazlum benim çay da açık olsun.
Ha Mazlum, Mazlum, Mazlum.
Yetti be. Başım döndü başım. Hangi birinize yetişeceğim ben? Kafa bu kafa. Bu da kafa. Vallahi grev yapacağım ha.
Yap da kafanı kırayım senin.
Ama haklı. Nevri döndü adamcağızın ya. Mazlumcum sen kusurumuza bakma bizim, olur mu?
Selin'ciğim ben senin kusuruna bakar mıyım hiç? Herkes ayrı, sen ayrı.
Şımartma şunu ya, şımartma şunu.
Ama ben kıyamam mazluma ya. Bir tane mazlumumuz var.
Pardon, siz ne istemiştiniz?
Açık çay.
Ha, tamam.
Açık çay. Pardon, isminiz?
Ezgi.
Ezgi. Ezgi açık çay.
Mazlum oğlum şu örtüyü bir değiştir.
Tamam geliyor geliyor.
Geliyor.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Hüsnücüğüm.
Günaydın. Hayırdır ne bu halin?
İyiyim ya iyiyim. Sen nasılsın?
Ben üşütmüşüm biraz ya.
Nerede üşüttün Hüsnü? Yoksa damda mı yattın?
Anlattın değil mi herkese?
Anlattım vallahi usta, dayanamadım.
Ama dayanılacak gibi değil be abi.
Ne? Bir sen eksiktin. Sen de geldin tam oldu. Hoş geldin.
Sağ ol.
Kanallar çekiyormuş ama değil mi abi?
Herhalde canım. Görev başarıyla tamamlandı yani değil mi abi?
Sen karışma lan. Kes sesini.
Allah Allah. Siz bana lale derken iyi ama.
Lalesin de ondan. Kafamı bozma benim ha.
Tamam ha. Şşt. Sana dün bir çatıdan baktım aziz İstanbul.
Konuyla ilgisi yok ama eğlenceli bir haberimiz var yine de.
Neymiş o?
Hüsnü abinin başı dertte de amirim ya.
Ne oldu yine?
Suat Çoban meğer asker kaçaymış baba. Asker alıyorlar.
Suat'ı. Hadi canım sen de.
Vallahi billahi.
Hadi hayırlı olsun.
Selim şahit.
Hüsnü'nün haberi var mı bundan?
Olmaz mı ya? Ben açım kardeşim, aç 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 aç.
Bana ne? Erken gelseydiniz.
Oğlum alt tarafı tost istedik lan. 2 dakikada yaparsın.
Geç kaldınız. Hiç malzemem yok. Çayla idare edin, ne yapayım? Selin'cim.
Efendim Mazlumcum?
Sen açsan sana bir şeyler ayarlayabilirim. Kimseye servis yok. Bir tek sana.
Yok Mazlum, sağ ol, sağ ol. Çay yeter.
Yüz verme sen de şuna. Çok ayar oluyorum sana, bak haberin olsun.
Ben de sana ayarım.
Lan yürü git, bulaşıkları yıka.
Sana ne? Ben neyi ne zaman yapacağımı bilirim. Bana emredemezsin.
Aa Mazlum.
Lan git şimdi içeri, kafana bir şey geçireceğim şimdi git.
Tamam hadi tamam Mazlum hadi hadi.
hadi. Tamam biz şey konuşuyorduk, yarım kaldı Mesut. Diyorum ki bizim Engin müdür ne olacak şimdi ya? Bu Nadia yüzünden soruşturma yemesin.
Ya sanmıyorum ama canı çok sıkılmış tabii. Yapacak bir şey yok. Nadia'yı unutacak, önüne bakacak. Kolay değil. Düşünsene, bir kadına aşık olmuşsun, sonra bir bakıyorsun bildiğin her şey yalan.
Ya bence de kolay değildir. Keşke siz yalnız bırakmasaydınız.
Ulan var ya ben seni...
Dur oğlum dur, ne yapıyorsun, dur Mesut.
Ulan geleceğim şimdi yanına.
Allah Allah.
Oğlum.
Aa, yok artık daha neler.
Bak gelmeyeyim oraya, öldürürüm seni ha.
Bırak onu.
Gelmeyeyim,
Bırak onu yere.
Ya bırak onu Mazlum.
Şu hale bak Ya.
ya. Bıraksana.
Allah Allah Allah. Şunu yaptığı hareketlere bak ya. Abuk subuk hareketler yapıyor ya. İyice delirdi. Ne oluyor lan?
Arkamızdan mı yapıyordu yani?
Gördük gördük Tekin, tamam. Biz eşkalini aldık, tamam.
Bak işte. Eşkal lazımmış demek ki.
Ulan damacanın eşkali mi olur lan? Vallahi yemin ederim elimin tersinde fena yaparım ha.
Çocuk tamam, sakin. Çocuk da yardımcı olmaya çalışıyor, ne yapsın?
Olmasın ya. Onun yüzünden geldi bu işler başımıza.
Usta, sen biraz gergin misin acaba?
Yo, nereden çıkardın? Virüsü atlattım, bunları atlatamıyorum ya. İnan ki evde huzurum kalmadı ya. Nasıl ki zehirlenmiş? Çok da tat.
Baba ayıp artık ama ya.
Sen sus. Ha, başkaları zehirlenmesin usta. Kimdir bunu yapan, satan? Bulun getirin şunu.
Bulacağız Hüsnü'cüm. Sen hiç merak etme, bulacağız biz.
Tekin, sen bana alışveriş yaptığın yerin adresini mesaj olarak atsana.
Abla mesaja gerek yok ya. Bak nerede biliyor musun Selin abla? Bu bizim burada manav var. Onu geçiyorsun.
Ya tükürük de tükürük de konuşma, üstüme üstüme geliyor.
Bir 15-20 metre kadar çaprazına gel. Oradan böyle sağa doğru...
Lan mesaj at dedi, mesaj.
Ne demek istiyor yani? Uzatma diyor, uzatma. İşim gücüm var diyor, değil mi?
Ha.
Aa, Ondan tabii.
Ondan.
Bağırma çocuklara, bağırma çocuğa. Anlatıyor ne güzel.
Yasak açma be.
Aa Hüsnü. Ya sen de sinir yapmış galiba bu ilaçlar kardeşim.
Ya ilaçlardan değil müdürüm. Bunlardan oldu. Bir de o yanındaki.
Ben mi? Ben mi?
Gülme be sen de çirkin çirkin. Bıktım be, bıktım ya. Bıktım. Hepsinden bıktım. Bulun şu yapanı ya. Kapatıyorum hadi hop.
Kapat be, kapat be.
Delirtmişler adamı. Ay ben hiç böyle görmedim Hüsnü abi.
Ben de valla. Daralmış yazık adama.
Bulalım şu herifleri. Tutup kolumdan Hüsnü'ye götürelim Allah aşkına. Yüzleştirme falan yapalım, tatbikat yapalım.
Geyik çıktı sana da ha.
Keyfim yerine geldi vallahi. Hüsnü Çoban ya. Çoban family.